Merhaba arkadaşlar. Bugün size at arabası tekerinden avize yapmayı öğreteceğim. Tabi bu tür videoların gelmesi için kanalımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Çok az bir sayı kaldı. Belli bir miktarı <laughs> geçmemize öyle söyleyeyim. Arkadaşlar beş yüz otuz bin, beş yüz otuz sekiz bin civarı bir izlenme var. Ama abone olan yok, beğenen yok, paylaşan yok. Şimdi buna gelelim. At arabasının tekerleğinden lamba yapmayı öğreteceğim. Biz bunu daha önceden e, hazırladık. Daha önceden yaptık. E, şimdi yenilemeye geldi. Üzerindeki lambalar falan eskidi. Şimdi bunları yenileyeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalımızı beğenip paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. dört yüz otuz sekiz bin izlenme var ama abone çok az. Hani bir şey yapmak içimden gelmiyor yani abone olunmadığında, hani ilgisiz oluyor. Biz şimdi ne yapacağız? Ee, bu tür videoların, içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımı beğenip abone olun. Yani bunu, bundan siz faydalanıyorsunuz. Ben zaten her şeyi biliyorum. Bileceğim kadarını da biliyorum. Ne yapmam gerektiğini de biliyorum. Onun için lütfen beğenip paylaşıp abone olun. Kamerayı ver bana sen. Evet arkadaşlar, şimdi ben at arabasının tekerini daha önceden aldım. Al, şimdi bunu boyadık. Boyadığımız için bu şekilde tekeri şöyle yukarıdan çekeyim. Ee, ortasından deldim. Ya ortadaki delik vardı zaten. Şunları deldim. Tabii bunları delerken benim bir tane matkabımı eritti attı yani. Bunu ardıç ağacından yapmışlar sanırım. Ee, eşit şekilde beş taneydi. iki, dört, bunu beş. beş tane eşit şekilde delik deldim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bunlara led yapacağız. Bu aşamalara ledli yapacağız. Bunlara mesela buraya mavi atacağız. Buraya gamber sarısı atacağız. Sonra bu aralara atacağız. Buradan köprüleyerek şu kenarlardaki ledleri bitireceğiz. Yani bu şekilde işi yapıp bitireceğiz. Ve sonra bitmiş halinde ben size atacağım arkadaşlar. Nasıl astığımı, ne yaptığımı yine detaylı olarak anlatacağım. Şimdi başlayalım ledleri yapıştırmaya. Şimdi ben sizi başımıza alayım, <laughs> başıma alayım, öyle diyeyim. Hı hı. Evet arkadaşlar. Şimdi şu ledimizi aldık. Yan keskiyi ver. Küçük adam. Şimdi mavi ledlerden başlayalım. Şimdi şu şekilde. Hı hı hı. Buraya atsak kurtarmıyor. Şimdi arkadaşlar burada iki seçeneğimiz var. Yani buradaki delik yeri de ben daha önceden deldim. Şu arkaya geçiyor. Ve çok fena boya var. Allah, eldiven ver bana.
Şimdi yeni boyadığım için elime eldiven giymem gerekecek. Şu an nereyi çekiyor ben tam göremiyorum ama herhalde bir yerleri çekiyor. İnşallah <laughs> böyle güzel bir videoyu mahvetmeyiz. <clears throat> Ya bak hele kamerayı bırakak biz.
Hı.
Telefonla çekek bunu. Hasta yaşı <clears throat> Hasta yaşayacak mı diyor ya.
Elin ıslakken olmaz mı? Elin
<clears throat> Bırak sen bana. Arkadaşlar yeni boyalı olduğu için
ayağı oturmaz mı Ömer? Şeyin kameranın ayağına.
kamera ayağı yok. Şimdi arkadaşlar ben ne açıyı çektiğimi göremiyorum. Göremediğim için de rastgele yapıyorum.
Aldıydım bir ara.
Ona olmuyor işte. Şimdi bu led yaparken e, şurada bir şey var. Odak modu var. Bunları işaretleyip önce bir keselim. Burada makas işareti var arkadaşlar ledin. Şimdi bu ölçülerde keseceğiz. Kaç tane atacağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bundan başlamıştık. Tekrar sayalım da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen on tane. Bundan beş tane keseceğiz. Kalanını gamber sarısı yapacağız. Evet arkadaşlar, sizin için uğraştık. Güzel bir açı yakaladığımı düşünüyorum. Benim böyle birazcık daha iyi oldu. Tamam tamam çeksin, bırak öyle çeksin. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz makarnanın faydalarına. Şimdi bundan beş tane beş tane de beyaz. Bu ledi gördüğünüz gibi şu şekilde ben size odaklayayım. Bu şekilde şu makas işaretlerinden kesip şu aralara yapıştıracağız. Diğer ışıkları da yap da içeri aydınlık olsun.
İşimiz bittiğinde ortaya çok güzel bir avize çıkacağını düşünüyorum. Evet, bütün ışıkları yaktık sizler için. Elektrik faturasını coşturacağız. Şimdi bu şekilde ölçeceğiz. Hepsini dediğim gibi makas işareti var. Lan gitti. Yine bakın makas işaretlerine gelecek.
Mavi mi yapacağız?
beş mavi, beş gamber sarısı.
Beyaz dedim. Tamam.
beş beyaz, beş mavi işte. Gamberi ayrı yere kullanacağız.
Şunu mu? Şunu mu yapacağız kamera sahası?
Şimdi, şimdi arkadaşlar bu şekilde bunları kestik ve buraya yapıştıracağız. Şuraları da daha önceden deldim ben. Şu şekilde görebilirseniz, bilmiyorum yakalayabilirsem. Bu aralara da, buraya da beyaz ledler atacağım. Çok turkuaz rengi. Şuralara silikonlu lambalar atacağım. Ve silikonlayıp ampul yatakları yapacağım. Bunları şimdi size detaylandıracağım. Şimdilik hoşça kalın.
Telefon teli.
Arkadaşlar nerede var?
Soketli olan var ya. Şu soketlerden, beş metrelerden.
Ne lan? Bir tane. Arkadaşlar şimdi modül led dediğimiz ledlerden var. Şu şekilde ben sizi ayarlayayım. Bu arada kameramızın önüne bir şeyler gelmiş ya. Şu modül ledlerden yapıştırdık. Bu şekilde kenarlara döndük. Ve ledleri yapıştırdım. Ledleri yapıştırdıktan sonra birazdan lehimlemeye geçeceğim. Buradan lehimleyip kabloları arkaya atıp bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi görüldüğü gibi kolay gibi gözüküyor ama bayağı zor ve alengirli bir iş. Ama zoru severiz, imkansız vakit alır. Neyse ki şimdi kayıt moduna bastık. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu deliklerden şeyi geçiriyorum, kabloyu. Diğer taraftan alıyorum. Bu şekilde, yani delikten, arka delikten, arka tarafından geçiriyorum. Şu şekilde göstereyim. Oradan yani dikiş dokuru gibi alttan atıp çıkartıp üstten getiriyorum. Alttan atıp çıkartıp üstten, yani estetik bir şekilde ön tarafı estetik olacak. Şu şekilde bakıldığında diğer türlü Zor oluyor. Şimdi şurada bir şey var. E, lambamız daha olacak. Tam bu göbeğin geldiği yerde. Bunu da aynı arkadan çıkartıp diğer arka topa trafo falan koyacağım. Bağlantıları oradan yapıp nasıl astığımızda size anlatacağım. Asarken size çok iyi şey bil, e, bileceğiniz, işinize yarayacağınız bir bilgi vereceğim. Şimdi kaldığımız yerden biz devam edelim. Siz bizi birazdan takip edersiniz. Ağır bir teker. Bunun dört tanesi herhalde üç yüz kilo geldiğini farz et. Bir de üzerinin tahtaları yedi sekiz yüz kilo. Bir hayvanın zaten taşıyacağı yük ne kadar? Hani gerçekten insanlar bunu nasıl yapmış anlamıyorum ya. Yani ince yapsaymış. Gerçi top arabası tekeri falan da olabilir bu. Bilmiyorum. Yani bize geldi ama. Bunu Nevşehir'den bir yerden almışlar. Yemek yemeye gittiklerinde bir restoranın önünde görmüşler. At arabasında. Adamlara demişler bunu bize satın. Onlar da demiş tamam satarız. Kaç diye o zamanın parasıyla dört yüz liraya mı beş yüz liraya mı ne aldılardı? Bundan bir sene önce bakmıştım internette dört tanesine bir buçuk milyar istiyorlardı. Ben alayım böyle yapıp satayım diye. Ama arkadaşlar bu şekilde at arabası tekeriniz olursa alın. Ben bu şekilde avize şekline getiririm. Daha farklı bir model yapar. Size kargoyla gönder-, gönderirim. Yani bu tür artılarda sizin izleyenlere de güzellik yaparız. Yani çok emek istiyor. Mesela şunu delerken bir tane matkabım yandı ya. Şu anki değeri bir buçuk milyar. Yani bu ardıç ağacı mıdır nedir? İstediğin kadar bas, matkabın gövdesi uçurlar erimeye başladı böyle. Eridi aktı ya. Bugün akarsa bu. Erdem bunu daha önceden takmalıydın Erdem. Evet arkadaşlar, devlet dairelerine ve dükkanımıza leylek resmi asacağız. Bir işi yapmadan önce arkaya tutacaksın.
Beni de çekin.
Geç, geç kalan çırak. <laughs>
Ya bu niye yapmadı ya? Arkadaşlar bunu yaptık, bitirdik, dışarıya da çıkardık, boyadık. Ben size şimdi bir asar kankı ve dakar kankı videolarında atacağım. Şimdi ampullerini takıyoruz. Ampul tak.
Ampuller üstünde dursun.
Tamam, öndere duracak da ortaya takamayız.
Değil mi? Ampuller dursun.
Bu şekilde teker gönderin, size avize yapıp geri yollayalım arkadaşlar.
Aslında bunu yirmi watt takacağım ampulleri.
Tekerler Gold Master olursa iyi olur. Goodyear veya
Kod bir. Çakma olmasın.
Lassa da olur, Bridgestone da olur. Senin B M W'nin arka tekere taksak bunu.
Oğlum bende B M W'm var ya. Ya bende B M W'm var arkadaşlar ya. Hiç benim videolarımda B M W gördünüz mü? Bu, bu tekeri başka nerede kullanabiliriz avize dışında?
B M W'ye takak işte.
Arkadaşlar bende B M W'm var lan. Hiç benim videolarımda B M W gördünüz mü? O Audi'ydi. Ben...
Çıkar depodaki B M W'lerini.
<laughs> Ya arkadaş bunlardan da hiçbir şey saklanmıyor. Bende yok yok B M W falan yok bende. Var mı B M W? Hiç gördün mü sen?
Bilmiyorum. Bir tane görüyorum ama.
<laughs> Ya var ya millete yanlış anlamaya neden olacak. Arkadaşlar ya Passat'ı sevmiyorum ben ya.
Passat yapalım diyorum. Yok diyorsun işte.
Piyano gibi ya. Yolda, yolda kocaman bir göğüsü var. Böyle kocaman bir şey. Sanki araba beni sürüyor. Otobüsün içine binmiş gibisin. Bütün şeritleri katlediyor.
Sen Scania Mkania bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar.
Seriyi ver bayım.
Şimdi
Getir.
şimdi patlak ampulleri Mustafa'ya yaptırıyoruz arkadaşlar. Patlak kızlar değil yani, patlak ampuller. <laughs> Fazla onlara girmeyelim. <laughs>
Neyse onu orada takarız.
Şimdi iki tane merdiven götürün oraya. Bakın arkadaşlar.
Biz Erdem'le bunu alalım. Sen şu sağlam merdivenin bir tanesini getir.
Altı bir taneyle takamayız. Biri kaldıracak, biri de şey.
Tamam iki tanesini al gel sen.
Sandalye, sandalye.
Biz bunu Erdem'le götürek.
Önce şu an cenazemiz gidiyor diye ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> at arabasının tekerini götürüyoruz. Ay, ay, ay. Arkadaşlar nasıl yapıldığını ben size anlatacağım. He lan şuraya bir tabela diktilerdi. Neymiş bu? Dur diyor. Olur dururuz. Selamünaleyküm. Ne yaptın? Yan koyma. Masanın üstüne koy ver. Meşallah meşallah. Kapat kapat. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Hala bunu kapat. Ne olur ne olmaz.
Saçımı tıraşlayıverir de.
Yok. Kestiği zaman sinüziti filan kanı durmuyor. Şimdi endeki şeye takacağız. Öyle değil.
Zincirden mi geçecek?
O kancayı görüyor musun bak?
Sadece bura mı?
Sıkacaksın, he, içine geçecek tamam. O ampulü sök.
Hepsi nasıl geçecek?
Ne?
Hepsi nasıl geçecek?
Tek tek.
Şöyle olmayacak mı?
Yo. Ha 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 öyle tamam tamam. Enden oradan geçireceğiz. Unuttum gittim.
Ee,
Nasıl olur? Masayı çekelim mi? Tut şunu.
İşim işim çok, işim çok. Ha söyle. Ha. Üşüdü bu.
O zincir şey ha, birbirini çekiyor o. Tamam.
Tamam gel çek.
Bunu çekelim.
O duyu söksene.
E zaten iki gün, iki gündür sen nöbetteyken de çağırma yaptı kaç sefer üstüne.
Ender balıktayız. <laughs>
Başka ne olabilir?
Balık yemek isteyen, kalamar yemek isteyen gelebilir.
Akşam bir şey yiyordu.
Amına kodun onun çocuk.
Koyarım. Bilirsin.
E tamam diyor bir
Bir dakika şimdi şeyini ayarlayak şu zinciri.
İstersen doktora götürelim bir bakalım.
Böyle mi olacak?
Yok, şunu da alıyoruz.
Tamam, bunu da alacağım.
Ya uyuyor. Şu iki lamba da yanmıyor ha.
Kabloyu niye alıyorsun?
Şu köşedeki de aşağı köşedeki.
Bir dakika. Hangisi?
Şu köşedeki de aşağı köşedeki.
Ha. Bir dakika.
Ben sök haydi.
Bu şekilde olacak.
O şekilde ters yaptın. Şunu var ya, şunu bir dakika.
Yapamıyorum. Bu değil. Adana gelecek Adana.
Elini çek.
He biliyoruz.
Bu nasıldı be? Hani bakayım bir.
Şöyle değil mi?
Ya şu şekilde geçecek işte o. Elini bir çek. Elini bırak.
Monte, monte ettin değil mi?
He he.
Vidaları. İyi.
Tamam şu şekilde geç.
Arkadaşlar bakın bizi geliyor bize.
Tamam tut öyle sen.
Ben sandalye mi alayım ayağıma?
Sen bir dakika.
Evet, sen köşeye çık.
Bir dakika. Bir dakika ben şuradan ulan bu gidiyor ha. Erdem çık sen şuna, şuna çık şuna. Çık Erdem. Benim hiçbir faydam yok.
Tutun.
Bir dakika ben tutamıyorum. Erdem sen de, ben seni tutuyorum Erdem. Sakın gülme.
Tamam, bırak.
Şeyi, o kablo geliyorum beriye bak bakayım bir.
Geliyor geliyor.
Eğri durdu ama.
Az eğri durdu.
Ver.
Sanırsın ki U F O'yu gökyüzüne astık.
Evet. Abi kaç sene oldu? on sene oldu bunu buraya takalı.
Hmm. Niye eğri duruyor o?
Hala meri?
E, ende ampulün şeyi.
Demin, demin daha iyiydi.
Tut Erdem elini. Bırak bir.
Ay niye eğriliyor bu?
Niye eriyor? Çünkü her bir zincir farklı yerden geliyor. Kaldır.
Erdem. Ampullerin şeyini kırdınız ha.
Bir bırak abi. Allah Allah.
Bir çekilsen oradan mı?
Erdem sen gel. İnsan Hasan abi çıksın oraya.
Şeyin biri uzun biri kısa mı?
Yok yok. Hepsi aynı bunun normalde. Bir dakika. Bir saniye. Şimdi var ya. Bir dakika. Bir dakika ha. Bir dakika şöyle yap. Bir dakika Burak. Şu an nasıl? Eğrilik var mı? Ne tarafa?
Bir bırak. Bir bırak. Şu an iyi gibi.
Şu ampulü sıksana.
Bir dakika, o ampul kırılmış. Hmm.
Abi şu öbürünü
Dur bir dakika. Eğrilik var mı be? Ben sanki eğri gibi görüyorum hala.
aşağı taraf, bu taraf aşağı.
Dur oraya. Başka ışığa ihtiyaç kalmayacak şimdi. Öyle bir yaptım ki başka ışığa ihtiyaç kalmayacak.
Elektriğin şey yapmasın.
Ya bu elektrik dokanmaz sana be. Aman oğlum gözüme geldi pislik. Elektriği bir şey yapmaz led zaten. Sen dolap çalıştırma, bir tane yeter.
Dolap zaten çalışmıyor.
Heh, ben olsam ben de çalıştırmam. Her ay diyor ya öyle kol gibi kol gibi <laughs> gönderiyorlar. Batla. Altına girdin ya tam.
Düşmeyecek şekilde ayarladın değil mi?
Yo bir daha düşmez ya. Ya kurumuş ya teker, kurudukça o geçirilen kasnak gevşemiş.
Gevşemiş. Ya Allah'tan müşteri falan varken çocuğun mocuğun üstüne düşmedi.
Allah.
Görmüyor musun? Eşek ölüsü gibi. Öldürür lan.
Anasını bile belli.
Ee?
Artık düşmez oldu. Hmm. Bu eğriliği gidermemiz lazım. Erdem gerekirse kablo getir, kabloyla az bir şey zincir işi yapalım.
Bakalım mı? Dengeli.
Zaten kimse şey göremeyecek. Yak. U F O.
Sadece bunu aç yeter ya.
He?
Bunu açsan yeter yeter. Baksana dehşet oldu.
Evet.
Sadece bunu aç yeter diyorum.
Kapat bakalım öbürlerini.
Öbürlerini kapat.
Tamam iyi iyi. Zaten ışığı açtım ya eğri olduğu gözükmüyor.
Eğrilik kaldı mı da kalmadı.
Yok.
Belli değil ya. Evet hacım hoş geldin, buyurun.
Güzel.
Hmm.
Tamam mı?
Aynen.
Şu lamba, şu iki lambayı da değiştirelim.
E on dört duy. Bir, ta bir tane E on dört duy getir, tamam.
Ne kadar etti şimdi? Dostum bu. Lamba çünkü boya parasını verdiydik.
Vallahi nefesini iyi tut.
Ya niye nefesimi tutacağım? altı yüz.
yetmiş.
Al sana dört yüz verek. Savaş iftar. iki yüz. Ya bırak yetmişini. altı yüz de.
Var ya.
iki yüz daha veririm sana şimdi. Eee şuna bak ya.
Bak bak. Bak.
Ya ne bakayım? Ne bu? Şu. İşçi.
İşçilik sadece.
Tamam yetmiş daha verdik. iki yüz daha verdik mi? Tamam. iki yüz otuz lira olsun.
iki yüz elli anlaşırız.
iki yüz, iki yüz.
iki yüz artı öğlen yemeği. <laughs> Abi yemin ediyorum sana dün öğlen götürdüğümden beri akşam altı buçuğa kadar uğraştım.
E tamam yemek ayıp ediyorsun ya. Yemem. Aa yap.
Aha şu saate kadar yine uğraştık.
Tamam. Güzel oldu ama değil mi?
Baksana.
Tamam saat dört, dört buçuk gibi de gönder, iki yüzünü vererek kalmasın öyle.
Hmm, tamam.
Sen hadi iki lambayı da değiştir bari. Ö, tamam öğlen yeme, sıkıntı yok.
Hmm, tamam. <laughs> Tamam.
Ayıp ediyorum kardeşim. Hani şey ya neydi?
He lan şunun dur fotoğrafını çekeyim.
Ben onu hiç unutmam. Biz üçkağıtçıyız ya. Hatırlıyorsun değil mi?
Hmm, aynen.
Demiş ya, onun işini yapma, yaylayı yapıyor. Yaylayı yapıyor. Yapma, paranı alamam. Kendi yaptırdı adam parasını verdi. Öyle mi be?
Aynen.
Hadi bunları da değiş.
Şey nerede diğeri?
Ne?
Merdivenleri niye götürdün Erdem?
Hı, ona yetişiliyor ya.
Ha tamam o zaman.
Hadi nasıl?
Hmm. Evet. He? Biri kalsın.
Niye?
Gerçi tamam. Ah gidelim. Ulan diyorum bu tabelayı niye çakıyorlar? Meğer durmaları içinmiş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Arabalarda. Hı?